Arsuz ilçesinin saygın ailelerinden Gökpınarlar bir evlatlarını daha evlendirmenin mutluluğunu yaşadılar.
ويل دوالي يا عيني ويلي دوالي.
Gökpınar ve Büyüktepe ailelerinin evlatları dokuz Eylül Üniversitesi Maliye Bölümü mezunu Mersin Vergi Denetim Kurulu'nda vergi müfettişi yardımcısı olarak görev yapan Mehmet Ali Gökpınar ile Muğla Üniversitesi Muhasebe mezunu olan Nilay Büyüktepe, Arsuz Hatem Otel'de düzenlenen muhteşem düğün töreniyle dünya evine girdiler.
ولد الأيام يا محلى السهرة ولد الأيام ويل دوالي يا عيني ويلي دوالي ويل الدوالي يا كرم العالي ويل الدوالي يا كرم العالي يا محلى السهرة ولد الأيام.
Gökpınar ve Büyüktepe aileleri ve dostlarının bir araya geldiği düğün töreni görülmeye değerdi. Siyaset ve iş dünyasından birçok önemli ismi bir araya getiren düğün töreninde dünürler misafirleriyle yakından ilgilenerek örnek bir misafirperverlik sergilediler. Güzel gelin Nilay Gökpınar ile yakışıklı damat Mehmet Ali Gökpınar'ın mutluluklarına ortak olan davetliler unutamayacakları bir düğün töreni yaşadılar.
Çocuklar, açılın bakayım çocuklar.
Altın gümüş pırlanta zümrüt sedef yakutta kim mutlu olmuş dünyada bir tek işte.